Merhaba, ben Avukat Ömer Fatih Kama. iki bin bir yılı Ankara Hukuk Fakültesi mezunuyum. Yaklaşık yirmi yıldır trafik kazasından kaynaklanan tazminat davalarına ve ceza davalarına bakmaktayız. Vatandaşlarımızın yaşadıkları büyük mağduriyetleri suistimal edenler olduğunu gördükçe hasar danışmanlık firmaları adı altında veya çantacı dediğimiz, yani hiçbir sıfatı yok, biz bu işi biliyoruz, bize güvenin diye insanların mağduriyetlerini sömürenleri gördükçe tabii biz de bir vatandaş olarak üzülüyoruz. Bu işi çok çok önemli, hayatlarının en önemli olayı olan bu işi asla bu simsarlara vermemelerini, tanıdıkları, güvendikleri, görüşebildikleri, konuşabildikleri bir avukat kanalıyla bu işi yapmalarını, gerçek bir şahısla bu işi yapmalarını ve kendi belirledikleri şartlarda bu işi yapmalarını şiddetle vatandaşlarımıza tavsiye ediyoruz. Tabii bu tavsiyeleri yaparken spesifik olarak bazı kazaları da irdeliyoruz, inceliyoruz ve insanlara bakın bu tip kazalarda ne yaşıyor insanlar ve neleri talep edebiliyor, bunları anlatmaya çalışıyoruz. Allah korusun yarın başka bir gün sizin böyle bir şey başınıza gelse, Allah korusun veya bir yakınınızın, nasıl davranmanız gerektiğinizi öğrenmeniz için vatandaşlara haklarını anlatmaya çalışıyoruz. Şimdi bugünkü haberimiz çok üzücü bir kaza. Denizli'de feci kaza başlığı altında Yeni Çağ Gazetesi'nde haber olarak verilmiş. Haberi biz kısaca bir inceledik. Çok üzüldük. Allah vefat edenlere gani gani rahmet, yakınlarına başsağlığı ve büyük sabır nasip eylesin. Yaralılara da acil şifalar diliyoruz. Allah'ın Şafi ismiyle acil şifalar diliyoruz. Şimdi bu kazanın özelliği şu. Biz bunu başlık olarak tabii Denizli'deki büyük kaza diye vereceğiz ama aynı zamanda tek taraflı kazada aile yakınlarını kaybeden başlığı altında da vermeliyiz. Çünkü yarın öbürsü gün böyle bir olay olduğunda insanlar arayıp ulaşabilsinler. Böyle bir durumda ne oluyor? Şimdi kısaca haberi irdeleyelim. Bir kaza oluyor. Kazayı Rasim Özkan adlı kardeşimiz, otuz dokuz yaşındaki kardeşimiz yapıyor. Bu kazayı araç kontrolünü kaybediyor, refüje çarpıyor, takla atıyor ve karşı şeritte duruyor şeklinde veriliyor. Kaza neticesinde Rasim kardeşimizin eşi olan yengemiz Dilek Hanım, abimiz babası Şükrü abimiz ve annesi Meryem annemiz Hakk'ın rahmetine kavuşuyor. Yani kaza sonucunda sürücünün eşi, annesi ve babası vefat ediyor. Sürücü kendisi yaralanıyor ve yine altı yaşındaki kızı, Allah acil şifalar versin, yaralanıyor. Şimdi inanılmaz büyük bir kaza. Sürücü açısından son derece üzücü bir durum. Bir anda bütün ailesini kaybediyor. Bir anlık bir araç hakimiyetini kaybetmekle bütün hayatları bir dakika içerisinde, hatta on beş saniye içerisinde değişiyor. Allah büyük sabırlar versin. Vefat edenlere de gani gani rahmet eylesin. Şimdi bu olayın neyini irdeleyeceğiz derseniz şunu irdeleyeceğiz. Sürücü sağ. Peki ceza davası açısından ne olur? Buna bakmamız lazım. Yani sonuçta bu işin adı, eğer Rasim abimiz, Rasim kardeşimiz ehliyeti yeterliyse, araç kullanmayı engelleyecek hiçbir, hukuken konuşmak zorundayım, alkol veya bir uyarıcı madde kullanmadıysa, Bu durumda bu kaza taksirle adam öldürme suçu birden fazla kişinin taksirle ölümüne ve yaralanmasına neden olma suçunu oluşturuyor. Şimdi bu suç bilmeden istemeden işlenen bir suç. Ve bu suçun sonunda hali hazırda Rasim kardeşimiz bu dünyadaki en büyük mağduriyeti yaşamış insan. Yani kendi suçun faili ama aynı zamanda kendi suçun en büyük mağduru. İşte kanun bu noktada Türk Ceza Kanunu'nun yirmi ikinci maddesinin altıncı fıkrasında taksirli bir suçta suça neden olan kişi suçtan kendisi çok ağır zarar görmüşse bu durumda ceza verilmesine yer olmadığına dair karar verilir. Bunun için savcı tabii ki davayı açacak. Birden fazla ölü olduğu için Ağır Ceza Mahkemesi'nde açılacak. Muhtemelen Denizli Ağır Ceza Mahkemesi'nde açılacak. En yakın Ağır Ceza Mahkemesi olduğu için. Ve burada Rasim abimiz şüpheli olarak, sanık olarak bulunacak ama suçtan çok ciddi mağduriyet gördüğü için taksirli suçtan cezalandırılmasına yer olmadığına dair karar verilecektir. Kısaca bunu ceza boyutuyla böyle anlatmaya çalışayım. Biliyorsunuz bu tazminatlarda bir de manevi tazminat vardı. Bu olayda manevi tazminat talep edilecek kimse artık yok. Yani kimden edilecek ve kim kimden edecek? Burada kimse kimseden bir manevi tazminat talep edemeyecektir. Bir manevi zarar tahsili olmayacaktır. Bazı insanlar hani aracın kaskosu var mı, ihtiyari mali mesuliyet teminatı var mı, varsa orada manevi teminat var mı gibi şeyler söyleyebilirler. Ancak burada dahi ihtiyari mali mesuliyet teminatının kendi özel genel şartlarında işletenin veya aracı sevk ve idare edenin, kendisinin, eşinin, usul füruğunun kendi canlarına gelen zararlarda dahi tazminat talep edemeyeceği yazdığı için böyle bir kasko poliçesi olması halinde veya ihtiyari mali mesuliyet teminatı olması halinde dahi kimseden manevi tazminat talep edilemeyecektir. Burada destekten yoksun kalma tazminatı konusu var. Bunu kısaca anlatacağım. Bir de bir sonraki videomda uza, bir kısa olarak videolarımızı yayınlamak istiyoruz. Bunları geç. Bir sonraki videomda destekten yoksun kalma boyutunu da anlatacağım. Şimdi cezayla manevi kısaca anlattım. Destekten yoksun kalma tazminatı boyutu ve bu durumda acaba sigorta şirketi parayı ödedikten sonra gelip geri bizden ister mi? Buna rücu diyorlar. Rücu durumu söz konusu olur mu? Bunu kısaca anlatmaya çalışacağım. Tekrar vefat edenlere Allah'tan gani gani rahmet, yaralı kardeşimize ve sürücü kardeşimize Allah'tan acil şifalar diliyorum. Allah kimseye böyle bir acı yaşatmasın. Allah'a emanet olun.